Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tünel kazıyoruz bir yere. Şaka şaka, neyse. Denizde ee, çukur kazıyoruz. Kazıyoruz, ne deniyor unuttum, neyse. Ee, bir şey yapıyoruz arkadaşlar şu anda burada. Böyle bir şey. Buraya da böyle kum atıyorum arkadaşlar. Ee, ben videoyu çekerken yine abone olmayı ve aşağıda buna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bu değil. Bu. Bu değil arkadaşlar, bu. Böyle yapıyor. Yukarıya bakıyor. Aşağıya değil, yukarıya. Yani like atmayı unutmayın. Bu like, bu dislike. Okey. Buna basmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. Ben videoyu çekerken yine şu anda bekliyorum. bir, iki, üç. Tamam. Belki ve devam ederken abone olursunuz. Neyse, kazıyorum. Acaba ne kadar kazacağım arkadaşlar? Buraya çukur. Denizin kenarında çukur kazmaya ne deniyor bilmiyorum ama neyse. Güzel bir aktivite bence arkadaşlar. Deniz aktivitesi. Öneririm. Kendinize e, koltuk almadıysanız buraya kumdan buradan atıp koltuk yapabilirsiniz. Ve sonra oturur ayağınızı buraya koyarsınız arkadaşlar. Şuraya yüksel. Bu uçmasın da. Arkadaşlar şöyle. Bunlar su doldurup içine su koyacağım bunları. İçtim bitirdim. Suyu denizin içinde içtim arkadaşlar. İçinde içmedim de oturarak içtim. Denizde. Manzara nasıl arkadaşlar? Ay var. Ay nasıl da parlıyor. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Yakın olsun. Ne? Nefes şarada. Neyse, boş verin arkadaşlar. Ha, aydınlandı. Ha. Taş. Nostaljik bir görüntü aldı sanki gibi hissediyorum. Gelmeyin mi? Bir dakika, siz sonra geleceksiniz. Deniz, denizden sonra gelecek. İki dakika oldu arkadaşlar, hala kazıyorum. Önceden kazmıştım arkadaşlar. Subscribe deniyor buna İngilizcesi. Bilmeyenler varsa eğer öğrenmiş oldu. En azından. O yazının ne olduğunu öğrenmiş oldular arkadaşlar, bilmeyenler için. Kenara da koyuyorum bir taraftan. Ne olmamaz diye. Denizden rap da bozmasın diye tünelimi. Tünel değil de çukurun çıkışı. Deniz çukuru yani, de, yani daha doğrusu.
Hala kazıyorum. Elimi görüyorsunuz. Atıyorum. Hani hapishane işçileri olur ya, onlar gibi arkadaşlar. Babana. Nereye gidiyorsun baba? Hı. Neyse. Arkadaşlar babam balık tutuyor. Bakın. Acaba kaç tane balık tutacak arkadaşlar? Tahminlerinizi yoruma yazın arkadaşlar. bir ise bir, iki ise iki, beş ise beş tahminlerinizi yoruma bırakın arkadaşlar. Son zamanlarda denizde pek para bulamıyoruz ama neyse. Şey hissediyorum şurada ama neyse. Bir çıkalım senle hani. Reklam diye diyor ismi söylüyorum arkadaşlar. Sakın reklam sanmayın ha. Sessizlik. Ne biraz düşleşti. Düşme lan. Klozet gibi oldu biraz ama neyse. Acaba nereye kadar kazacağımı da yorumlara yazın arkadaşlar tahmininizi. Video, video bitmeden önce arkadaşlar. Hızlı yazın ha. Daha var ama bitmesine. Tamam tuttum.
Arkadaşlar babamın kaç balık tuttuğunu da e, sonra söylerim. Videoyu kapattığımda söylerim arkadaşlar. Nereye kadar kaldığımı zaten göreceksiniz. Video sonunda. Arkadaşlar. Plantlar. Sen kayma. Deniz bir dur. Yine buraya kadar yapıyorum arkadaşlar. Şuraya geliyor arkadaşlar. Şuraya kadar da iniyor. La bir çakacağım sana. Değişik bir taktik uyguluyorum arkadaşlar. Ayakla kazıyorum şu anda. Daha rahat kolay olur diye. Eğilmektense. Neyse kazıyorum. on beş dakika, dakika önce, on beş dakika on bir saniye kadar çekelim belki arkadaşlar. Sadece sonuna kadar izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Sadece on beş dakika çık. on beş dakika çık.
Üf, Deniz ya, yapacağın işi. Ne güzel derin derin kazabil kazıyordum ya video çekmeden önce. İki elimle daha kolay yapacağım ama yapamıyorum. Kedi kameraya çevirdim, hemen çık kaçtı arkadaşlar. Öbür kedi de ne yapıyor diye bakıyor. Şu kedi kaçtı. Bu kedi kaçmadı ama. Abi keçettim ben mesela. Yanlışlıkla. Çok kararıyor böyle arkadaşlar. Böyle. Son birkaç saniye kaldı. Hemen çık. Hızlıca kazmalıyım arkadaşlar. Hı. Sürem bitti arkadaşlar. Buraya kadar kazabileceğim. Hı. Ayağımla bakacağım ne kadar derin kazdım. Bu kadar derin kazmışım arkadaşlar. Ayağımın boyutu böyle. Şimdi buraya şöyle doğru. Yani ne kadar doldurabilirsem artık. Reklam olmasın da şöyle kapatayım. Kurup kurup kurup. Arkadaşlar tüller çok Deniz bir dur artık kardeşim. Tamam, buradan girebilirsin Deniz. Şu, şu çıkmasını da düşün.
Ya sıkılma bir şey yapma. Anlamadım neyse. Su duran deniz suyu. Ha, dur şimdi içine. Baksanıza arkadaşlar. Ne kadar da su girdi içine. Lan niye çıkıyor? Şöyle yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle şöyle. Çıkmasın diye. Aa, aklıma bir fikir geldi. Acaba alttan yapabilirim. O zaman da çıkar yine. Ha. Bu yapabilir ki? Ha. Bu yapabilirsem ya. Yani deniz suyu. Zaten deniz su. Aman tanrım ne dersin. Hızlıca şöyle reflekslerimle gitmeyin, bırakmayın beni. Hı. Ya, telefonu hep yana çevirdim, onu fark ettim. Düzeltiyorum. Ha. on beş dakika olmuş bile, neyse. Bir şey olmaz. Biraz daha şey yapayım. on dokuz dakika çekebildim ama artık izin veriyor sanırsam YouTube'a. Birkaç dakika daha çıkmamı. Ha. Biraz zor geldi çünkü. Heh. Şimdi hemen bu böyle oldu arkadaşlar.
Şimdi manzaramı yiyeceğim arkadaşlar. Götürün. Arabayla bir yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Çı çı çı. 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 Tamam arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Abone oldunuz değil mi? Like attınız. Öyleyse böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsunuz. O zaman anlarım like atarsınız. Dislike atarsanız bunun gibi videoların gelmesini istemiyorsunuz demek ki. Ama atmayın. Eğer hiç atmazsanız hiç istemiyorsunuzdur arkadaşlar demektir. Öyle. Deniz dağlar gel geliyor. Tehte bozuldu, hiç böyle olmuyordu ama neyse. Şuraya da el yapayım ben. Yardım isteyen. Şakası geliyor da. Ben kaplumbağa yapayım en iyisi. Kaplumbağa şöyle. Böyle deniz kaplumbağası. Kafası da şu. Şurada. Arkadaşlar. Video burada bitmişti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Oldu için. Okey, görüşürüz.